Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün 11 Ağustos 2025. Bal hasadını yaptığımız arılarımızı bölme yaparak nasıl arılığımıza kazandırdığımızı göstermek istiyorum. Biz bölmeyi nasıl yapıyoruz? Güz sonu bölmesini özellikle. Haziran aylarında yetiştirdiğimiz ana arıları birer çıtayla özel hazırladığım, kendime düşünerek yaptığım arıları isterseniz göstereyim ben size. Yani arkadaşlar buradaki önemli konu şu. Ben kendim ana arı üreticisi olduğum halde Ağustos ayında ana arı arayan arkadaşlara her zaman söylediğim bir kenara şu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde kendim bölmeler yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bunları birer çıtayla şu şekilde birer çıtayla bölüyorum. Ana arılarını Haziran ayında, Mayıs, Haziran aylarında çiftleşen ana arıları birer çıtayla koyuyorum. Bu arılığın bir köşesine koyup çiftleştikten sonra güz sonu özellikle de bakın şu şekilde önleri farklı farklı renklerinde yapıyorum. Apimeye'den aldığım önlük. Bir de şurada şunu da göstermek istiyorum. Bölme tahtası dediğimiz plastik aparattan yaptığım, onu da getireyim. Şu şekilde yaptığımız bir sistem arkadaşlar. Bunu kovanın ortasından bölüp böyle ana arıları yetiştiriyorum. Şimdi bunun bir tarafını alıp ortadan bölmeyi de çektikten sonra bunu bu şekilde bir anayla da kışlatabiliyoruz. Eğer ki çift anayla da kışlatacaksak herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama bölme yapacaksanız, özellikle güz sonu bölmesi yapacaksanız bunu Mayıs ve Haziran aylarının bal ve polenin, nektarın fazla geldiği dönemde yetiştirilen ana arılardan olmasını herkese söylüyorum arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar özellikle ben bölme yapacağım, Ağustos'un 15'i olmuş, 20'si olmuş, hala ana arı arayan arkadaşlar var. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Niye? O aylarda zaten erkek sayısı kalmıyor. Yani şu anda kovanları karıştırdığınız zaman yeterli kaliteli erkekler yok. Ha, çiftleşir mi? Çiftleşir. Şimdi neyse gelelim konumuza. Bölme yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bunları bu şekilde Arıları kattan indirdikten sonra bunun ben zararını söyleyeyim. Bölme yapmak istediğimin niye istiyorum onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar 15, 20, 30 çıtalı arıyı 10 çıtaya indirip sıkıştırdığınız zaman ve mevsim güz sonu olması nedeniyle polen ve nektarın az gelmesi ve varroa baskısı olması nedeniyle ana arı burada yumurtayı kesiyor. Mevcudun fazla olduğunu düşünerek bu mevcutla kışa girmenin riskli olacağını. Tabii ki ister istemez bunlar yaz arısı. Yaz arısı olduğu için ana arı da yumurtayı kestiği zaman mevcutta aşırı bir düşme oluyor. Arkadaşlar diyor ki işte benim iki kasa bal aldığım arı kışı çıkmadı. Niye çıkmadı? Çünkü siz yavru ana arıya kış arısı oluşturamamışsınız. Bunu da oluşturmanın en güzel yöntemi kaliteli bir anayla bölüp 5-6 çıtalı bölmeler yaparak onları da az az besleyerek polen ve nektar girişini sağladıktan sonra kışa 5 çıtalı 6 çıtalı taş gibi arılar giriyor. Ve baharda daha hızlı gelişip bize daha güzel arılar oluşmasını sağlıyor. Şimdi bunu başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bölüp anasını da biraz önce kovandan aldık. İnşallah. Hem kovan rahatlamış olacak. Ana arı kovanda kalacak arkadaşlar. Bu geçen yılın ana arısı. Şuradan çekelim şu işte. Burada ilk önce ana arıyı bulmamız lazım arkadaşlar. Ana arıyı bulduktan sonra işimiz kolay. Tabii bunu biraz da hızlı yapmak gerekiyor. Niye derseniz yağmacılık. Evet, ana arımız burada. Hemen onu şu kenara koyuyorum. Şimdi hızlı bir şekilde gelmene gerek yok.
Arkadaşlar şu çıtalar da ana arı üretiminde kullandığımız çıtalar. Bunları baharda söküp ana arı kutularına veriyoruz. Şimdi burada evet, şu kuluçkalı olan bölümlerini eşit olarak dağıtıyoruz. 3, 4. Evet arkadaşlar. 4. Evet. Ana arıyı yerine koyuyoruz. Burada. Evet. Bu da ballı çıtamız. Zaten görüyorsunuz şu şekilde balı da var. Evet arkadaşlar, bu kovanı bu şekilde bırakmıyoruz. Tabii ki sonraki süreçte neler yapacağımızı da gösteririm. Bunlara ilaçlamalar yapılıp daraltmalar, straforu nasıl koyacağımızı. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde bölüp ana arısını da hazırlayıp bu şu anda hazır. Biz buna yapacağımız işlem nedir? Ana arısını yarın bir gün sonra kovana verip 3 gün sonra da kapağını açıp yumurtlamasını bekleyeceğiz ve bir taraftan da besleme yapacağız, ilaçlama yapacağız. Sonraki süreçlerde de bölmeleri nasıl yapıldı, yapılan bölmelerin neler olduğunda inşallah nasip olursa göstereceğiz. Şimdiden herkese iyi günler.